Biz sizin için buradayız, siz de bizim için evde kalın.
Özellikle çocuklar konusunda çocuklar bu olayda en çok etkilenen grup oldu.
Anneciğim birazcık daha sabretmemiz gerekiyor. Hemen gelemeyeceğim.
Arkadaşlarımız evlerinden uzak kaldılar, ailelerinden uzak kaldılar, çocuklarından uzak kaldılar.
Ben de seni çok özledim bebeğim. Virüs var ya.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan 1190 hemşirenin koronavirüsle mücadelesi devam ediyor.
2 aydır bu sürecin aktif olarak içerisindeyiz. Yoğun bakımlarımız özel yoğun bakımlarımız haline getirildi. Servislerimiz özel servis oldu ve acilde düzenlemelerimizi yaptık.
Süreç evet ne kadar daha sürecek bilmiyoruz ama biz hazırız, devam ediyoruz. Herhangi bir yorgunluk, herhangi bir tükenmişlik durumu şu an için söz konusu değil.
Salgın sürecinde virüs bulaştırma riskinden dolayı zaman zaman aileleriyle görüşemeyen hemşireler cesurca çalışmaya devam ediyor.
Evden dışarı çıkmak yok. Sabırla bekliyoruz bu günlerin bitmesini. Saygılar sunuyoruz onlara da.
Ama çok özledim.
Canımsın benim. Ben de seni çok özledim. Seni çok seviyorum.
Biz seninle ne konuşmuştuk hatırlıyor musun?
Kahraman.
Evet. Böyle deyip mutlu olacaktık değil mi aşkım?
Burada çalıştılar, evlerine gitmek istemediler çünkü bulaştırmamak için. Biz de kendilerine Sağlık Müdürlüğümüz vasıtasıyla misafirhanelerde ve otellerde yer ayarladık. Çocuklarını özlediler, anne babalarını özlediler, telefonla görüşmeleri oldu. Uzun süre ayrı kalmak zorunda kaldılar ama hiçbir zaman bunu işlerine yansıtmadılar.
Efendim annem, kuzum.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz, ne yapalım? Allah'a şükrediyoruz. Evden dışarı çıkmak yok.
10 yaşında bir kız çocuğum var. Israrla bana sarılmak istedi. Yani sarılmaması gerektiğini anlatmama rağmen duygusal bir ortam yaşandı. Ama o hastalığı hani kabul etmeyip sarılmak istedi. Bu süreçler gerçekten zor oldu. Özellikle çok daha küçük çocuğu olan çalışan hemşire arkadaşlarım var. Onlar da aynı sıkıntıları gerçekten yaşadılar. Özellikle çocuklar konusunda çocuklar bu olayda en çok etkilenen grup oldu.
Hemşireler Haftası dolayısıyla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde sosyal mesafe kurallarına uyarak toplanan hemşireler evde kal mesajı verdi.
Biz sizin için buradayız, siz de bizim için evde kalın.
Tüm hemşire arkadaşlarımın 12-18 Mayıs Hemşirelik Haftası kutlu olsun.